Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Muhammed Solmaz. Bugün sizinle pnömatik serimizin son videosu ile beraberiz. Büyük ihtimal arkadaşlar son videosu olur. Yani elektropnömatik ve pnömatik serimizin artık son videosu olur. Ha, bununla ilgili yine ileride örnekler yapabilirim. Örnekler e, size koyabilirim. Bu örnek ile elektropnömatiği e, bir nevi noktalayacağız. Önemli kısımları zaten detaylıca gösterdik. Çok fazla örnek çözdük. E, bütün videoları tamamen izleyen bir insan artık kendi devrelerini, kendi pnömatik, elektropnömatik devrelerini oluşturabilir. Aynı şekilde elektropnömatik ve pnömatiğin mantığını öğrenen bir insan da hidrolik devreleri, elektrohidrolik devreleri Festo'da oluşturabilir. Yani çünkü ikisi de mantık olarak aynı çalışır fakat içindeki akışkan farklıdır. O yüzden dolayı e, sistemler küçük farklılıklar gösterebiliyor bazen. Şimdi bu sistemimize geçersek, bu sistemimizi sorusunu ben söyleyerek size açıklayacağım. Şimdi yine aynı önceki sistemlerimize benzer olarak üç tane bir e, pnömatik iş elemanımız var. Pnömatik iş elemanlarımızın birincisi son stroke'a geldiğinde, yani iki yüz iki yüz noktasına geldiğinde ikinci sistemimiz hareket ediyor. İkinci sistemimiz son stroke'a geldiğinde ise üçüncü sistemimiz hareket ediyor. Üçüncü sistemimiz son stroke'a geldiğinde ise bütün sistemimiz aynı anda ve aynı hızda geri dönüyorlar. Ve biz bir sistemi bu sistemi bir anahtara basarak direkt bir şekilde başlatabileceğiz. Mantığımız bu. O yüzden dolayı arkadaşlar her zaman yaptığım gibi bir anahtara basıyoruz. bir nokta bir noktasında, yani ilk sistemimizin pnömatik iş elemanıyla biz sıfıra sıfır noktasıyla otomatik hale, otomatik bir şekilde K bir rölesine değerek K bir anahtarını aktif hale getirerek A bir aksiyonuyla sistemi hareketinin ilk pnömatik elemanın hareketini yapacağız. İki, bu sefer ilk pnömatik, ilk pnömatik eleman harekete başladı ve sağa, sağa doğru gitti. Son stroke'a geldiğinde ise biz bu sefer bu ikinci sistemi hareket ettirmemiz lazım. O yüzden dolayı burayı yeniden kopyaladım ve bunun üzerinden işlem yapacağım. Ve bir nokta iki noktasına geldiği zaman, yani son stroke'a geldiği zaman girelim bakın. Son stroke'a geldiği zaman arkadaşlar siz sisteminizi, şunu söyleyeyim. Sisteminizi eğer son stroke'a göre ayarlayacaksanız bu bir nokta ikisini son stroke yaparsınız. Eğer ki son stroke'a gelmeden hemen önce şeklinde ayarlayacaksanız sisteminizi, bunu doksan dokuz noktaları yaparsınız. Bunun da aradaki fark şudur. doksan dokuz noktasında her zaman tetikleme olmaz ama bir nokta ikisinde sistem son stroke olduğu için her zaman bir tetikleyici olabilir. Bunları göz önünde bulundurarak sisteminizi tasarlayın. Şimdi bir nokta ikisine geldik ve K ikiye temas ettik ve K ikide yeniden anahtara dokunduk. Ve sonrasında A iki aksiyonu ile buradaki sisteme dokunduk. Arkadaşlar buralar zaten nasıl yapılacağını öğrettiğim için söylemedim, e, Yani hazır olarak yaptım burayı. Ama yine söyleyeyim. Burada elektro anahtarımızın için aksiyonumuzu ekliyoruz. Buradan da yayımızı ekleyerek sistemimizi aktif hale getiriyoruz. Mantık bu. Yani bunu zaten defalarca kez nasıl olduğunu, mantığını anlattım. Hani bu videoya kadar geldiyseniz anlamış olmanız gerekiyor. Yani bu videoya kadar izleyerek geldiyseniz. Hele hele ilk baştaki sistemimizin, bu serimizin ilk videosunu izlemiş olan bir insan buraları anlayacak zaten. Şimdi burayı yeniden kopyaladım. Ve bu sefer ikinci iş elemanı son stroke'a geldiğinde ise, yani bir nokta üç noktasına geldiğinde ise bu sefer üçüncü, üçüncü pnömatik iş elemanını hareket ettirmem lazım. O yüzden dolayı K üç diyorum. Buna da K üç diyorum ve A üç diyeceğim. A üç ile ne olacak? Şuradan hareket gelerek üçüncü pnömatik iş elemanı hareket edecek. Ve üçüncü pnömatik iş elemanı son stroke'a geldiğinde ise bütün sistem geri dönecek. Aynı anda ve aynı hızda geri dönecek. O yüzden dolayı burayı yeniden kopladım. Artık geri dönmeyi yapacağım. Bu şekilde ayarladım ve bir nokta, pardon bir nokta dört noktası neymiş? Bunun son stroke'uymuş. O bir nokta yediyi nerede kullanacağımızı göstereceğim arkadaşlar. K dört ve K dört ve A dört ile de bütün sistemi geri döndürüyorum. Bakın A dört nerelere bağlanıyor arkadaşlar? Buraya, buraya ve buraya. Yani bütün sistemi sağ tarafından aksiyon göndererek sistemi sol tarafa doğru hareket ettirip sistemi bitireceğim. Şimdi ben sistemi A dörtten etki göndereceğim. Fakat A iki ve A bir, A üçten etkiyi kesmek için, etkinin gelmemesi için bu sistem hareket ederken, bu sistem geri gelirken A bir, A iki ve A üç etkilerini kesmem lazım. Aynı şekilde bu sistemler geri gelirken A bir, A iki, A üç kesmem lazım. Yani bu sistemden etki alsam yeterlidir. Yani bunu ne demek istiyorum onu anlatacağım. İlk başta bir sistemi çalıştırayım. Ondan sonra zaten daha iyi anlayacaksınız ne yapacağımızı. Bastım anahtara, A bir hareket etti. İkinci sistem hareket etti. Üçüncü sistem hareket etti. Fakat geri gelirken bakın aynı anda aynı hızda geri gelmiyorlar. Bunların bunun neden olmasının sebebi A üç, A iki'nin, A birin etkisi yavaş bir şekilde, yani sırayla etkileri kesiliyor. Biz aynı anda etkilerinin kesilmesini istememiz için de bu bir nokta yedi noktasını alacağız. Yani bakalım, bir daha bakın. Bir daha bakın. Bakın başlattım. Birinci gitti. İkinci gitti. Üçüncü gitti. Geri gelme işlemi. Bak birinci geri geldi. ikinci geri geldi. Üçüncü geri geldi. Yani aynı anda dönmediler. Biz aynı anda dönmesi için aynı anda dönmesi için bir nokta yediyi bir nokta bir ile yüz arasında bir nokta belirledik. Bunun da sıfır olmamasının sebebi arkadaşlar, sıfırda sistemimiz başlayacağı için. Yani o yüzden bir ile yüz arası. Yani sistem hareket ederken, yani sistem sadece x stroke'unda temas etmeyecek. Yani bir ile yüz arasında biz bu A biri ve bu A ikiyi ve bu A üçü bozmamız gerekiyor. Buradan geçen akımları bozmamız gerekiyor. Onu da nasıl yapıyorduk? Bir, bir tane bizim dediğimiz, bizim kullandığımız bozucuyla biz buraya ekliyorduk. Ben buna bozucu diyorum. Ee, normalde break switch, yani kapatma elemanı olarak kullandığımız anahtar. Bırakma olarak. Şuraya da koydum. Ve bir nokta yediyi buraya ekledim. Arkadaşlar bir defa daha anlatacağım. Belki oturmamıştır diye. Bakın bir nokta yedi eklememin sebebi bir ile yüz arası değil mi? Bu sistemler ilk stroke'a gitti. Yani biz sıfır olmasının sebebi, sıfır olmamasının sebebi de ilk stroke'da başladığı için sistem her zaman bu bir nokta yedinin aktif olmasını istemiyoruz. O yüzden dolayı bir ile yüz arası dedik. bir ile yüz arasında hareket ederken hem A iki, hem A üçü, hem A biri bozmamın sebebi biz A dörtten etki gönderdiğimiz zaman A, A dörtten etki gönderdiğimiz zaman A üç etkisinin, A iki etkisinin, A bir etkisinin aksiyonunun aktif halde olmasını istemiyoruz. O yüzden dolayı bu eleman bir ile yüz arasında A iki, A bir, A üçü bozuyor. Neden bu elemanlara vermedik? Onu da söyleyeyim. Çünkü sistemimizin son elemanı, üçüncü elemanı ve en son hareket edecek eleman bu. O yüzden dolayı bundan etkiyi aldık. Ve o yüzden dolayı bu sistemlere bir nokta yedi bozucusunu ekledik. Ve şimdi baktığımızda arkadaşlar bir nokta yedi noktalarını eklediğimizde sistemin doğru bir şekilde çalıştığını göreceğiz. Bakın aynı anda ve aynı hızda geri dönecekler. Bakın bastım ve aynı anda ve aynı hızda geri döndüler. Ve yine aynı senkronizasyonu yapmak için A birden etki alıp aynı senkronizasyonu devam ettiriyor sistem. Bakın sistem aynı anda geri döndü. bir nokta yedinin şu an amacını öğrenmiş oldunuz. Bu arada bu bir nokta yedi arkadaşlar, eğer ki bir gerçekçi bir sistem yapacaksanız bir nokta yedi A birden önce değil de K birden önce koymanızı tavsiye ederim. Yani buraya koymanızı daha doğru olur. Neden? Çünkü biz K biri tetikleyerek A biri tetiklediğimiz için yani buraya koymanız daha mantıklıdır. Bakın buraya koyacağım hepsini. Buraya şu şekil koyalım.
Bunu da buraya koyduk. Ve bunların bağlarını yaptık. Bu sefer yine sistem aynı şekilde çalışır. Hiçbir sorun ya, yer, e, çıkarmaz. Bakalım. Yeniden çalıştıralım sistemimizi. Bastım anahtara. Hareket etti. Devam ediyor. Ve aynı anda geri geldiler. Ve arkadaşlar bu şekilde yeniden bir bozucunun nasıl kullanılacağını ve hareketin nereden alınması gerektiğini, bozucunun hareketin nereden alınması gerektiğini ve sistemin aynı sekans hızında çalışması için A birin kullanılması için neler yapılabileceğini ve sistemde hangi elemanların kullanıldığını görmüş olduk. Elektrik devre şemasının nasıl yapılacağını detaylıca anlatmış olduk. Ve bu şekilde elektropnömatik videomuzun sonuna geldik. Ee, Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlar kısmına belirtip kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.